Telefon çalıyor. Ama açmıyorlar anne.
Tahminim doğruymuş. İkisi de çok üzülmüş. Umarım işler bozulmaz. Ya düğünü iptal ederlerse? Hayır, hayır. Hayır, bu olamaz, hayır. Lalima vazgeçerse, Suraç'la evlenmezse, o zaman Suraç asla iyileşemez. Ha.
Anne, sen boşuna üzülüyorsun. Senin tahminin doğru olmayabilir. Belki düğünle ilgili hazırlıkları yapıyorlardır. Nereden bileceksin? Ya da meşgul oldukları için açamamışlardır. Sen hiç merak etme. Birazdan bir daha aramayı deneyeceğim ben. Tamam mı? Sen merak etme.
Umarım haklısındır. Umarım.
7.
Hadi. Hadi 7'yi falan bıraktım. Burada bir lokanta var. Çay içelim ha.
Çay varmış.
Ah, çay.
Hadi.
Hadi gidelim.
Ah, herkes gelsin. Hadi çay içelim. Hey dostum, hepimize çay ver bakalım.
Hemen.
Bize şöyle güzel bir çay ver.
Çaylar burada.
Ah, ah. Canım da çay çekmişti.
İşte çayınız.
Buyur.
Buyurun.
Ah.
Bana da verin.
Vedanş. Vedanş'ın işi şimdiye kadar bitmiş olmalı. Suraç oteli kesin açmıştır. Ve babası onun basit bir yalanını gerçeğe dönüştürdüğü için babasıyla gurur duyuyor olmalı. Evet. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Merhaba. Bizim için dua eder misin lütfen?
Tanrı seni korusun.
Söyleyin, nasılsınız? İyi misiniz?
İyiyim. Affedersin oğlum ama seni tanıyamadım.
Beni nasıl tanıyacaksın ki? Baksana çok büyüdüm ben.
Ama ben seni tanıdım. Çocukluğumda senin yaptığın yemekleri çok yedim. Harika bir aşçıydın.
Sekar'ın akrabası falan mı? Burada akrabası var mıydı?
Vimal'in arkadaşısın. Öyle değil mi?
İşte bildiniz. Beni tanıdınız, tanıyacağınızı biliyordum. Vimal nasıl efendim?
İyi.
Sizi burada gördüğüme çok sevindim. Vimal bana uzun zaman önce 5000 rupi vermişti. Ama ben geri veremedim ve unuttum. Lütfen bunu alın ve beni bu borç yükünden kurtarın.
Sağ ol oğlum.
Efendim, ben şimdi gitmeliyim ama gelip elinizden yemek yiyeceğim tekrar. Tamam mı? Hoşça kalın.
Oğlum, yakında gel. Daha ne kadar yaşarım Tanrı bilir. Yakında gel oğlum. Yakında gel.
Şimdi gitmeliyim.
Mutlaka gel. Mutlaka gel oğlum.
Gerçekten iyi bir insan. Başkalarının acısını hissediyor.
Merhaba efendim. Ben Sandiya Rati'nin yakın akrabasıyım. Beni tanıyor olmalısınız. Eve gelmiştiniz ya. Acaba Sandiya Rati'nin tazminatının çeki hazır oldu mu? Onu soracaktım da ben.
Evet.
<laughs> 500.000 rupi.
500.000.
<laughs>
Bir saniye.
Hayır.
Yapılması gereken işlemler var. Aklımdan çıkmış ama tam zamanında hatırladım.
Tamam söyleyin. Ne yapmamız gerekiyorsa yapalım.
Ne kadar da aptalsın böyle. Hiçbir şey bilmiyorsun ama ben anladım çünkü zekiyim.
O zaman bana da söyle.
Bize bu kadar büyük bir çek veriyor. O yüzden ona tatlı ikram etmeliyiz. Yanımızda olacak.
Var mı?
Abimin nişanı için tatlı aldığımız dükkandan bir kutu çalmıştım. Odada saklıyordum. <laughs> İşte buyurun tatlınızı.
Beni yanlış anladınız. İkramdan bahsetmiyorum.
O halde ne?
Beyanname vermelisiniz.
Beyanname mi?
Bu söylediğim belgede Sandiya Rati'nin kocası Suraj Rati bir daha evlenmeye kalkarsa haber vereceğinizi bildireceksiniz. İşte o zaman ödemesi kesilecek.
Evlenirse ödeme kesilecek mi?
Evet. Yasalarımıza göre Suraj Rati tekrar evlenir evlenmez ödeme kesilir.
Mina, ne diyor böyle?
Suraç abim bir daha asla evlenmez. Asla.
Yani niye evlensin ki?
<laughs> Suraç abim onu çok seviyor. Tamam, bu beyannameyi hazırlayıp getireceğim, tamam mı?
Getireceğiz.
Bunu sonra veririm.
Hadi koy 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 hadi.
Hoşça kalın. Ay aksi. O kadar büyük bir parayı neredeyse alıyorduk Vikram. Ama şimdi beyanname hazırlamamız gerekiyor. Baksana, eğer bu memur abimin evleneceğini öğrenirse bizi bu paradan men eder. Hiçbir şey alamayız. Hiçbir şey. Ah Tanrım, biz ne kadar şanssızız böyle. Sabah kimin yüzünü gördüm de uğursuzluk getirdi. Aynaya mı baktım, ne yaptım? Ah, bilmiyorum.
Aynaya mı baktın?
Ha?
Sana diyorum, aynaya mı baktın? Oh be Mina. 500 bin rupi kaybettik. 500 bin rupi.
Bu kadar kötümser olma.
Nasıl olmayayım? Görmüyor musun? Annem abimi evlendirmeyi kafasına koymuş. Asla vazgeçmez bundan. Annemin karşısına çıkıp da ölümün pahasına ona itiraz edecek halim yok ki. Anne bu evlilik olmaz, ben karşıyım diyemem ona. Ne yapacağım?
Niye her zaman böyle aptalca davranıyorum ki? Kendi mezarımı hep kendim kazıyorum. Bu sefer tamamen batırdım, tamamen. 500 bin rupiden oldum. Aylık maaştan da oldum tabii ki. Bir de abimi Lalima ile evlendirmek için ne kadar istekliydim. Bütün ev işlerini ona yaptırmayı düşünüyordum ama şimdi ne oldu? Her şey çok kötü oldu şimdi. Ne yapacağım bilmiyorum.
Mohit! Hey Mohit!
Umarım duymaz.
Mohit!
Evet anne.
Oğlum Lalima ile Lokeş geri aradı mı?
Aramadılar. Anne, boşuna üzülüyorsun. Mesaj bile göndermediler. Düğün için meşgul olmalılar. Sen merak etme. Onlara güzel bir düğün hediyesi al. Telefon yerine yüz yüze konuşmak daha iyi olur. Ne diyorsun?
Haklısın oğlum. Yarın onlara düğün hediyesi alayım ben. Ve Lalima'nın aklında bir soru varsa açıklığa kavuşturayım. Düğüne sadece 2 gün kaldı. Ah, Tanrı'nın izniyle umarım her şey sorunsuz geçer. Lalima'yı ikna edeceğim. Onu bir şekilde ikna etmem lazım.
Lalima'nın demek biraz aklı karışmış. Hadi Mina, bu hatanı düzeltmek için iyi bir fırsat. Kafasını öyle bir karıştır ki sadece annem değil kimse çözemesin. Böylece evlilikten vazgeçecek duruma gelsin. Bunu yapabilirsin. Aa, bu benim bulduğum en iyi fikir olabilir. Nerede bu? Dur bulayım, dur. İşte. İşte burada. Yüce Tanrım. Annem benden yardım istemişti ama... O beni hep reddediyor. Söz konusu para çok büyük. Uçup gitmesine asla izin veremem. Olmaz. İnsan bu para için her şeyi yapar sonuçta, değil mi? Ama Emily'yi nasıl ikna edeceğim? Bir şeyler düşünmeliyim.
Minakşi, ne oldu?
Lalima'ya yaptığımız şey hiç doğru değil. Sen tamamen haklıydın. Evlilikler hiçbir zaman yalan üstüne kurulmamalı. Neden bana öyle bakıyorsun? Böyle konuştuğum için bir şeyim olduğunu falan düşünüyorsun herhalde. Ama ben de bir kadınım, bir kalbim var benim. Aslında sabahtan beri içime böyle bir şey oturdu. Ben Lalima gibi bir kıza böyle bir şeyi nasıl yaparım Emily? O bir yetim. Biz bir yetime böyle bir şey yapıyoruz.
Minakşi, ben de çok kötü hissettim. Ama keşke bir şey yapabilsek.
Bir şey yapamayız. Ama eğer annemin yalanı gerçeğe dönerse...
Nasıl yani?
Dur anlatayım. Müşterilerimden biri geçen gün bir terapi merkezinden bahsetti. Böyle insanları tedavi ediyorlarmış. Ben de bütün detaylara baktım. Onlara bir mektup yazacağız. Onun ne kadar delirdiğinden bahsedeceğiz Emily. Yani ne kadar hasta olduğundan. Bunu yaparsak belki onlar bir tedavi bulabilirler. Böyle böyle düşünüyorum ben. Sonuçta onların işi bu.
Minakşi, bu gerçekten de olabilir mi?
Minakşi, hepimizin istediği abimin iyi olması. Ve annem de bunu öğrenir öğrenmez o da havalara uçacaktır. Minakşi, hadi hemen gidip bunu anneme söyleyelim. Hadi.
Hayır hayır, <laughs> bunu anneme söyleyemeyiz. Bilmiyor musun abimin, onun hastalığını, bunu kimseye anlatmamıza izin yok. Annem çok kızar. Bunu kimsenin öğrenmemesi gerekiyor, değil mi? Eğer annem bunu öğrenirse önce beni öldürür, sonra da seni o terapi merkezine götürür. Annemin nasıl olduğunu bilirsin Emily. Haksız mıyım, yanlış mı düşünüyorum, sen söyle. Tamam, şöyle gel, otur, otur hadi.
Minakşi,
Otur sen, otur. Dinle şimdi, dinle beni Emily.
ama
Beni dinle lütfen. Yardım etmek istemezsen sorun değil. Ama en azından mektup yaz. Asla bilemezsin. Belki de bu mektup abimi iyileştirir. Ben okula gitmedim. Benim okuma yazmam yok Emily. Bu yüzden senden yardım istiyorum. Eminim bu doktor onu tedavi edecek, yardımcı olacaktır. <clears throat> Suraç Rati, Sandiya Rati ile evli. Onu her şeyden çok seviyor. Onun zamansız ölümü yüzünden büyük bir depresyona girdi ve bu yüzden de bazı sinir krizleri geçiriyor. Yani neden bahsettiğimi anlıyorsun. Ve ayrıca sürekli karısıyla konuştuğunu hayal edip duruyor. Ateş gördüğünde birinin karısını yaktığını zannediyor. Ve o zaman da kimse onu kontrol edemiyor. Tamamen kontrolden çıkıyor. Ayrıca ölmüş karısını sonsuza kadar unutamayacak gibi görünüyor. Kesinlikle böyle. Tamam, isim falan yazma, gerek yok. Tamam. Heh. Tamam. <laughs> Emily, Tanrı seni korusun. Bana büyük bir iyilik yaptın. Şimdi her şey tamam işte. <laughs> Dinle, bu yazdığımız mektuptan kimseye bahsetme, olur mu Emily? Özellikle de anneme.
Minakşi, merak etme sen. Kimseye bundan bahsetmem. Abim iyi olsun, o bana yeter.
Abim iyi olacak. Şimdi bu mektubu Lalima'ya göndereceğim ve annemin çabaları boşa gitmiş olacak. Harika. Lalima bu mektubu anneme göstermeye kalkarsa da Emily yazdı deyip işin içinden sıyrılırım. Aferin sana Mina. <laughs> En başından beri annemi desteklediğim için <laughs> ben bir şekilde kurtulurum. Ona kalır, onu suçlarlar.
İşte plan diye buna derim ben. Aferin Minakşi, aferin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.